Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz öncelikle. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlara saldıracağız şimdi. Geçen bölümde de söylemiştim. Evet, 1'e bastınız mı piyadeler, 2'ye bastınız mı okçular, 3'e bastınız mı süvariler, 0 hepsi. Çok güçlü olmadığımız için ben tek hücum diyeceğim. Belli ki burada okçu falan da çok yok. Hepsi direkt saldırsın. Ve biraz kendileri gelişsin. Çünkü 3 tane kaçıyor, ölmesin. Evet. Evet, kazandık. Yine şuradan tab tuşuyla çıkıyoruz. Devam diyelim. Bunları CTRL ile alırız. Eğer CTRL ile almazsak da şöyle mouse'la sürükleriz. Uzun o sürükler. Eğer hileleri açtıysanız da CTRL'ye basaraktan bir yerlere ışınlanabilirsiniz. Açmadıysanız da olmaz. Her tarafa yayan gidersiniz. Şimdi adam buradaymış herhalde, öyle diyor. Buradan şunları alalım. Hemen şöyle.
Bunlar envanterimiz dolduğu için daha fazla almıyoruz. Buradan şimdi fiyatlarına, ağırlığına, bacak zırhına bakaraktan diyebiliriz. Hangileri iyiyse onları kullanalım. Mesela başlığımız yokmuş. Şimdilik şununla idare edelim. Sonra zırhımız iyi. Zırhımızı değişmeye gerek yok. Kılıç daha iyi. Buna değişelim. Öyle değişebiliriz hepsini. Peki böyle kalsın. Siz de yine güçlenmek için bunlara saldırabilirsiniz. Biz şimdi görevimizi tamamlayalım. Ana gidelim. Kılıçlı paralı asker. Bu süvari falan olsaydı alırdık. Ben yine aralarından birini alayım. Hangisi? Ragnar'ın vergilerini toplayalım. Pazar yerine gidip şu elimizdekileri satalım. Pardon, erzağımız yoktu ve artık erzak almamız lazım. Önce şu zırhlarımızı satalım. Kılıçları şöyle satalım.
Burada da tüccarın verebileceği miktar yazıyor. Biz 88, 78 dinar alacağız şimdi. Burada erzak, ekmek alalım. Et falan yokmuş. Peki bunları şimdi zırh tüccarına satacağız. Şöyle satalım. Fiyatları daha pahalı lakin bunu da böyle alıyorlar. Burada gördüğünüz gibi biz de buradan bir şeyler alabiliriz. Eldiveni var mıymış? Kaslık falan. Şimdilik şundan alalım, paramız var. Tamam, böyle olsun. Eldiven yok. Çok pahalı bu. Şimdilik böyle bir dolaşalım. Geri dön, şehirden ayrıl. Ya da geceliği 3 dinar daha verip kalabiliriz. Sabah olsun çünkü. Şehirden ayrıl. ESC'ye basarak oyunumuzu kaydedelim ki bir şey olunca şey yapalım. Şimdi Kral Ragnar'ı bulmamız lazım. Bunlar da kon. Şöyle yakalayalım onu. Evet. Tabii ki bunlar ilk başlarda mektup görevleri verdirecekler. Kale de yakınmış aslında. Hemen tamamlayalım. Hemen mesajımızı ilettik. Onun bize var mı? Katil varmış. Hemen o katili de yapalım. Nerede olduğunu söylediğini direkt Q'ya basıp hemen şu matching köyü hemen haritada göster diyorsunuz. Nereye kaçmış? Buraya kaçmış. Direkt CTRL ile buraya gelip buraya girelim. Gönüllüm var mı? Bunları almayacağım. Handan alırım. Çünkü bunlar biraz güçsüz. Köy merkezine girip şimdi adam bulmamız lazım. Adam genellikle Hatta şöyle hemen ayrılalım. Ödülü almak için bir daha gitmemiz gerekiyor mu? Evet, gerekiyormuş. Şu ödülümüzü alalım. Direkt şuraya hemen CTRL ile yine dediğim gibi ışınlanabiliriz. Hemen şöyle kaleye de girebiliriz, lakin ben direkt konuşayım. Görev hakkında cezasını verdim. Ödemeyi almaya da biliyoruz. Lakin biz alalım, ilk başlarda paraya ihtiyacımız var. Daha fazla görevi yokmuş. Bir dahakilere yine geliriz. Ayrılalım hemen. Kralı bulmamız lazım. Kral askerlere sorabiliriz. Ama görevi yokmuş. Direkt buradan bir sorun var. Direkt her şeyi söyleyebilirsiniz. Birinin yerini bilmek istiyorum. Kral Ragnar. İsmira Kalesi de olmalıymış. Yakınlarında. İsmira Kalesi nerede? Burada. Işınlanalım hemen. Bir gezelim. Evet, burada. Ragnar dur. Evet, direkt katılmak istediğimizde önce biraz daha uğraşmamız lazım. Daha sancağımız bile yok. Evet, topladık. Kalanını 1366'sını bize verdi. Bak, başka görevi yokmuş. Şu taleplerimi iletmek için buradayım derseniz de saldırırsınız. Saldırmamıza da şimdilik gerek yok. Sargot tüccarı. Burada haydutlar da varmış. Direkt buraya saldıralım. Kurtaralım şeyi.
Devam diyelim. Ödülümüzü yine alalım. Lakin ödül vermemişler. Genelde oluyordu. Şu an verecek bir şeyleri yok herhalde. Göreve bir daha bakmam lazım. Sargot tüccarıyla konuşmamız lazım. Tüccar Han'da olabilir. Bakayım. Gözcü bunlar. Gezgin yaş şairi. Sargot tüccarı. Konuşalım. İlk başlarda demek ki hep bu buralara atlayalım. Çünkü okursaksa eğer uzun sürer. Bunlar çapulcu, Sargot tüccarı. Öldüler. Şimdi tüccarla konuşacağım. Öyle diyelim. Peki. Şimdi pazar yerinden bir at falan bakalım ki hızlı koşabilelim. Gereken binicilik 3 istiyor. Buna paramız yetmez. Bu 1000 falan istiyorlar. Bunları boş verelim. Zırh. Buraya gelmiştik herhalde. Burada çok da işimize yarayan bir şey yok. Eldiven. Şimdilik bunu alalım ama. Eldivenimiz olsun. Geri dönelim. Geri dön. Böyle dediğim gibi kontlardan görev alabiliriz. Yardıma ihtiyacı yokmuş.
Başka notumuz yok. Gördüğünüz gibi görevimiz yok. Dediğim gibi CTRL ile de ışınlanabiliyoruz. Şimdi birkaç şehir gezelim. Şehir şehrine gidelim mesela. Hemen şuradan bir bakalım. Turnuva da varmış. Turnuvaya katılıp para da kazanabiliriz. Bunu gelecek bölümde oynarız. Pazar yerinden, pazar yeri değil, Han'a gidelim. Han'dan asker almak lazım. Kiralık kılıç. Oku var mı bunun? Yok. 752 kaç kişiymiş? Bunu almayalım. Çünkü okçu lazım biraz. Okçuyu nerede bulabiliriz? Okçu lazım. Şuraya gidelim. Yine CTRL ile ışınlanalım. Çünkü bekletmek istemiyorum sizi derken buraya saldırıyorlar. Kuşatma altında burası. Bunlar yardım edemiyor takviye olmadığı için. Bunlar burada saldırı altına geçmişler. Biz şimdi buraya gidelim. Burayı büyük bir ihtimal alabilirler. Biz de ileride savaşacağız. Çünkü şu an sancağımız bile yok. Sancağımızı aldıktan sonra kılıçlı paralı asker. Okum var mı? Kimsenin oku yok. Ama yine de bunları alalım. Lazım olur. Okçu ya da süvari bulmaya çalışıyorum. Lakin okçu ya da süvari yok. Vegir Krallığıymış burası da. Ben buraya katılmayı düşünmüyorum. Lakin okçusu vardır diye. Bunlar kervan muhafızı. Mızrağı varmış. Okçunun olduğu yerler Stadya Krallığı, atçı bunlar. Bunlarda at var. Atçı bakalım burada bulabilir miyiz? Gözcü varmış. Bunduk. Bunlar da bizim yoldaş alabiliyoruz bunları. Şimdilik yoldaş almayalım. Çünkü çok para istiyorlar. Geleceğe gidelim. Bakalım buraya son kez bir adam var mı? Yoksa gidelim. Orada birisi var ama okçu değil herhalde. Atlı paralı asker çok iyi. Alalım hemen hepsini. Evet, şimdi geri dönelim artık. Çünkü bunlar Nordlara katılmak istiyorum. Gerçi burası kuşatılıyor ama kısa bir yer. Stadyalara da katılabiliriz. Belli olmaz. Şimdi şurada oyunumuzu kaydedelim ve bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler.